KCK soruşturmasını yürüten İstanbul Özel Yetkili Savcılığı, Norveç'in başkenti Oslo'da Devlet PKK görüşmesinde Başbakan Erdoğan'ın özel temsilcisi olarak yer alan dönemin Başbakanlık Müsteşar Yardımcısı Hakan Fidan, o dönemin MİT Müsteşar Yardımcısı Afet Güneş ve o dönem MİT Müsteşarı olan Emre Taner'i ifade vermeleri için savcılığa davet etti. Bu soruşturma dosyasını hazırlayan savcı Bilal Bayraktar'ın bir süredir yurt dışında görevli olarak bulunduğu bir seminer için Kolombiya'da olduğu belirtildi. KCK soruşturmasını yürüten diğer savcı Sadrettin Sarıkaya ise adı geçenleri arayarak savcılığa çağırdı. Demokratik hukuk devletinde herkes yargılanabilir. Bir şüphe varsa yargılanmalı da. Başbakanlar, bakanlar, genelkurmay başkanları yargılanabiliyorsa MİT müsteşarı da yargılanabilir. Bunda yadırganacak bir şey olamaz. Ancak süreci bu noktaya kadar getiren olayların arka planına bakılırsa mide bulandıran hadiselerin olduğu anlaşılıyor. Hakan Fidan MİT müsteşarlığına geldiğinden bu yana İsrail'in onu İrancı olarak göstermesi dikkat çekici. Ondan önce MİT müsteşarlığı yapmış hiç kimsenin gizli kayıtları yayınlanmazken, onun terörü bitirmek için PKK yöneticileriyle yaptığı görüşmenin gizli kayıtlarının yasa dışı yollardan yayınlanmış olması manidar. Bugüne kadar PKK ve başka terör örgütleriyle iş tutmuş bazı resmi kişilerin adı sanı açıklanmazken, terörü silah kullanmadan, kan dökmeden, barışçı yollarla bitirmek isteyen Hakan Fidan'ın hedef haline getirilmiş olması dikkat çekici. Uludere skandalında toplumun hedefine MİT ve Hakan Fidan'ı koyan manşet, haber ve yorumlar unutulmaz nitelikte. MİT yöneticilerinin savcılığa çağrıldığı gün, MİT mensuplarının bir gazeteciyi takip ettiğine ve yakalandıklarına dair haberler ve polisin bu MİTçileri yakalama biçimi ilginç. Yine Uludere olayının olduğu günlerden bu yana pek eylem yapmayan PKK'nın, MİT yöneticilerinin savcılığa çağrıldığı günün ertesinde birkaç ayrı merkezden askere saldırması zamanlama bakımından düşündürücü. Diğer yandan Ergenekon soruşturmasının başladığı sene polisin ABD elçiliğinde ABD görevlilerine briefing verdiği haberinin bugünlerde WikiLeaks üzerinden ifşa edilmesi tesadüf değil. Aynı günlerde Suriye konusunda Türkiye'nin sesini yükseltmesi ve mevcut küresel aktörleri kale almayan bir cüret göstermesi de hatırlanması gereken bir gerçek. Türkiye, PKK meselesini mümkünse kansız, olmuyorsa mümkün olduğunca az kan dökerek çözme konusunda kararlı. Eş zamanlı olarak da değişimin kitabını yazmak üzere yeni anayasa çalışması yürütüyor. İçeride bunu yaparken dışarıda da bölgemizdeki halkların egemenliğinin gerçekleşmesi için çaba ve gayret gösteriliyor. Tunus, Mısır, Libya gibi ülkelerde Türkiye'nin ne kadar öne çıktığı ve halklar tarafından memnuniyetle takip edildiği Batılılar tarafından daha iyi görülüyor. Bu durum Batılılarla birlikte en çok İsrail'i rahatsız ediyor. Türkiye'nin terör meselesini çözmesi ve demokratik bir anayasaya kavuşması halinde bir süre sonra hiç engellenemez hale geleceği görünen bir gerçek.
İşte Uludere skandalı dahil savcılığın MİT yöneticilerini sorgulama girişiminin altında bu gidişatı durdurma gayreti olduğu kanaati oluşuyor. Savcıların maksadı bu olmayabilir. Onların amacının bu olduğunu da düşünmüyorum. Savcılara bu hadiseler daha farklı gösterilerek belli hedeflere ulaşmak isteniyor gibi görünüyor. O sebeple onları yönlendiren bilgilerin nerelerden geldiğine, bu bilgilerin ulaşmasının hangi odaklarca yönlendirildiğine dikkat edilmesi gerekiyor. Buna en fazla da savcıların dikkat etmeleri gerekir. Savcı Bilal Bayraktar acaba sadece bir seminer için mi yurt dışına çıktı? Ne zamandan beri yurt dışında bulunuyor? Yurt dışında seminer dışında neler yaptı? MİT yöneticilerini irdeleyen dosya nasıl hazırlandı? Hazırlanmasına kimler katkı sağladı? Savcı Bilal Bayraktar neden kendisi Türkiye'ye döndüğünde MİT yöneticilerini davet etmedi de o yurt dışındayken diğer savcı Sadrettin Sarıkaya vasıtasıyla bu süreç uygulandı? Bütün bunların iyi irdelenmesi gerekiyor. ABD derin yapıları ve İsrail'in de içinde bulunduğu bazı ülkelerin Türkiye üzerinde oynadığı oyunları anlamak zor değil. Onlar açısından son derece anlaşılır bir tavır. Ancak üzücü, incitici ve ürkütücü olan şey biraz daha farklı. Ülke içinde taht mücadelesi veren kesimlerin yabancı aktörlerin senaryolarına alet olmalarıdır. Bu son derece yersiz, kaba ve tehlikeli bir durum. Özellikle son 5-6 seneden beri ABD derin yapıları ve İsrail bölgede Türkiye'yi yalnızlaştırmaya zorlarken içeride de çatışma ortamının büyümesine destek verdiler. Türkiye bu kuşatmayı parçaladı. Aksine bölgesinde oyun kuran bir güç haline geldi. Aynı odaklar eş zamanlı olarak Ergenekon yapılanmalarının da desteğiyle hükümetle hükümete destek veren grupların arasını açmaya çalıştılar. Hükümet ve diğer tarafların ferasetiyle bu oyunlarda başarısız kılındı. Ülkedeki değişim süreci daha da hızlandı. Bu son olaylarla sinsi bir süreç yürütülüyor. Ülke içindeki dengeler bozulmaya, hükümetle arası iyi olan veya iyi olmasa bile çatışmalı olmayan bazı kesimlerin arası bozulmaya çalışılıyor. İçeride buna alet olanların bulunduğu kuşkusuz. Ancak ülke menfaatleri açısından sağduyunun hakim olmasını umuyoruz. Taraflar arasında aklı selime ihtiyaç var. Bu konuda akil adamların devreye girmesi ve gerilimi düşürmesi gerekir. Hükümetin ve özellikle Başbakan Erdoğan'ın da öfkelenmeden, öfkesine yenilmeden gerekli adımları atması, yapacağı işleri gürültüsüz olarak halletmesi beklenir. Diğer yanda kişisel veya grup çıkarları için bu oyunlara alet olanlarsa dostları tarafından uyarılmalılar. Yoksa bu büyük vebalin altında kalırlar. Aksi yönde gelişen olaylar yukarıda izah etmeye çalıştığım senaryoyu yazan harici odaklar dışında bu ülkede kimsenin işine yaramaz. Buna hükümet de dahil. Türkiye son 10 yılda birçok konuda imkansızı başardı. Bu son hadise ise aşılamayacak bir mesele değil. Bu son hadise birilerinin göstermeye çalıştığı gibi yargı polis, hükümet MİT kamplaşması hiç değil. Hadise daha büyük, daha kapsamlı ve daha karmaşık. Ancak zor değil, çözümü var. Hatta bazı yönleriyle fırsata bile çevrilebilir.